Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bir önceki videom olan zihin haritası videomun açıklamalarını yapmak istiyorum. Yani nelere dikkat etmeliyiz, nasıl tekrar etmeliyiz, biraz bunun hakkında konuşmak istiyorum. Bir önceki videomda bunlardan bahsetmedim çünkü çok uzun olacaktı bu sefer video. Zaten bence yeterince uzun oldu. Bu yüzden de ikinci bir video ile karşınızda olmak istedim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak konumuzun bitmiş olması gerekiyor. Yani bu konu bitme olayı da şöyle. Eğer konuyu öğretmeninizden dinliyorsanız öğretmeninizin o konuyu bitirmiş olması gerekiyor. Ya da dershanede bitiriyorsanız dershanede de bitirmiş olması gerekiyor. Yani bunu şu yüzden söylüyorum. Konu hakkında biraz fikir sahibi olmalısınız. Neresi önemli, neresi önemsiz bunu bilmelisiniz. Bu yüzden hiçbir şey bilmeden oturup mesela hani bir konuya çalışma yöntemi olarak değil de konu bittikten sonra tekrar yöntemi olarak bunu kullanmanızı tavsiye ediyorum. İkinci olarak da minimum 2 kaynak kullanmanızı tavsiye ediyorum ve bunlardan bir tanesi mutlaka MEB kitabı olmalı. Yani sadece MEB kitabıyla da çalışmayın. Yanında mutlaka en az bir kaynağınız daha olsun konu anlatımı olarak. Hani YouTube'da olabilir, fark etmez. Kitap olmayabilir illa. Ya da PDF falan da indirebilirsiniz. O da fark etmez. Ama mutlaka iki kaynak minimum ve bunlardan bir tanesi mutlaka MEB kitabı. MEB kitabı diye üstüne basarak söylememin sebebi şu arkadaşlar. ÖSYM MEB kitaplarına önem veriyor. Hatta şu an elinizdeki denemeler veya girdiğiniz sınavlardaki sorular, bunların hepsi MEB kitaplarını baz alarak hazırlanan sorular. Tabii ki bazıları çok uçuk kaçık veya bazıları gereksiz kolay olabilir ama genel itibariyle bunlar MEB kitaplarını baz almak zorundalar. Çünkü ÖSYM bunlara dikkat ediyor. Yani MEB kitaplarındaki bilgilere dikkat ediyor. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Ben bu zihin haritalarını yaparken iki kaynak değil 3-4 kaynak falan kullandım. Tabii ki daha zor ama daha etkili. Çünkü bu şekilde 3-4 kaynağı aynı anda tarayıp aynı anda konu çalışma imkanı elde etmiş oluyorum. Üçüncü olarak da kaynaklarınızın güncel olması gerekiyor. Çünkü müfredat sürekli değişiyor. Yani elinizdeki en güncel kaynaklar hangisi ise onları kullanabilirsiniz veya yenilerini alabilirsiniz. Ben hani 1-2 yıl öncesine kadar yapmanızı öneriyorum. 1-2 yıl öncesinden hani 2-3 yıl önceye kadar gitmeyin bence kaynaklarda. Çünkü konu anlatımlarında değişiklikler olabiliyor veya ÖSYM'nin önem verdiği yerler değişebiliyor. Bu yüzden de size güncel kaynaklar tavsiye ediyorum. Dördüncü olarak da arkadaşlar her şeyi yazmayın. Siz konu anlatım kitabı veya boyama kitabı yapmıyorsunuz. Siz tekrar amacıyla bir yöntem uyguluyorsunuz. Yani konuyu zihninizde kalıcı hale getirmeye çalışıyorsunuz. Eğer siz gördüğünüz her şeyi yazmaya çalışırsanız, yani en gereksiz bilgiyi bile yazmaya çalışırsanız, hatta bazı yerlerde uzun uzun cümleler kurarsanız beyniniz o bilgiyi algılamaz. Bizim beynimiz kısa ve öz şeyleri algılar arkadaşlar. Uzun uzun kompleksli şeylerdeki anahtar kelimelere önem verir. Bu yüzden de buna uygun davranmalıyız. Elinizden geldiğince konuyu kısaltın. Hatta cümleleri bile kısaltın. Kısaltma yazabilirsiniz veya sadece bir iki kelimeyle özetleyebilirsiniz. Fark etmez. Ben bir önceki videomda bunun üzerine basa basa söylemiştim. Hatta birkaç tane göstermiştim işte bakın şurada şu yazıyor ama ben bunu yazıyorum gibisinden söylemiştim. Umarım etkili olmuştur bu anlatımım. Tekrardan tekrardan ve tekrardan söylüyorum arkadaşlar, lütfen çok uzun yazmayın ve çok büyük de yazmayın. Biraz küçültmeye çalışın yazılarınızı ve bu şekilde tek sayfaya sığdırmaya çalışın. Beşinci olarak da öğrendiğiniz konuların kalıcı olması için sadece zihin haritası yapmanız gerekmiyor. Bunu unutmayın. Yani bu zihin haritasını yaptığınızda tamam işte ben bu konuyu kesin öğrendim, bir sene sonra bile hatırlarım demeyeceksiniz.
Benim 11. sınıfta kimya ve biyoloji alanında çalıştığım konuları ben bir daha çalışma gereği hissetmedim arkadaşlar. Çünkü ben orada gerçekten de çok tekrar etmiştim. Yani o zihin haritalarını önce derste dinliyorsunuz. Sonra kendiniz çalışıyorsunuz. Kendiniz çalışırken bir yandan zihin haritası yapıyorsunuz. Zihin haritası yaptıktan 1-2 hafta sonra sürekli onu tekrar ediyorsunuz. Yani mesela ben şöyle yaptım. Bir tane yaptım zihin haritamı. Bir hafta sonra tekrar ettim. Ondan sonra 2-3 hafta sonra tekrar ettim. Sonra bir ay sonra tekrar ettim. Ve bu şekilde hani aklıma geldikçe aslında veya boş kaldıkça tekrar ettim diyebilirim. Böyle bir zamanı veya bir çizelgesi yok bunun. Aklınıza her geldiğinde tekrar edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bazıları mesela şey diyor işte ders çalışıyorum ve çok fazla test çözüyorum. Bu yüzden de tekrar etmeye vaktim kalmıyor konuları ve konu tekrar etmenin zaman kaybı olduğunu düşünüyorum. Hani test çözerek bunu yapabilirim falan filan diyorlar. Arkadaşlar özellikle sözel dersler için konuşuyorum ve AYT fiziğinde sözel konuları için konuşuyorum. Bu konular için soru çözmek yeterli değil. Bunları mutlaka tekrar etmeniz gerekiyor. Yani bu konuyu okuyarak tekrar etmeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Tamam, belki matematikte konu tekrar yapmak saçma olabilir ama geri kalan konular için ben konuyu okumanız gerektiğini veya bir notlarınızı okumanız gerektiğini düşünüyorum. Bir kere şunu da söyleyeyim. Çalışmak isteyen insan için her zaman zaman vardır. Böyle zaman kaybı gibi bir şey görmeyin tekrar etmeyi. Çünkü tekrar etmek bir daha o konuyu çalışmamanız demek. Eğer siz gerçekten etkili bir tekrar yaparsanız o konuyu tekrara zaman ayırmazsınız. Mesela şöyle bir örnek vereyim ben. 11. sınıftaki ben konularımı daha sonrasında hiç böyle açıp çalışmadım arkadaşlar. Çünkü ben bunların hepsini zaten biliyordum. Yani hepsini kafama atmıştım çünkü defalarca kez tekrar yaptım. Fizik ve matematikte soru çözerek, kimya ve biyolojide böyle zihin haritalarını okuyarak veya videolar izleyerek sürekli tekrar yaptım. Kesinlikle çok etkili bu tekrar. Bir de vaktim yok diye kendinizi kandırmayın. Otobüste giderken, durakta beklerken, servisteyken veya evde mola verirken, televizyon izlerken hani 10 dakikanızı falan alacak bir şeyler zaten bu. O yüzden her yere sığdırabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela diyelim dışarıya yürüyüşe gideceksiniz. Bir banka oturun, 10 dakika buna zaman ayırın, sonra yürüyüşünüze devam edin. Yani ben bunlara zaman ayırabileceğinizi düşünüyorum ve tekrar için zamanı olmayanına da inanmıyorum. Sadece öncelikleri farklıdır onun. Böyle şeylerden olmayın. Böyle tekrarlarınızı aksatıp veya konu çalışmalarınızı aksatıp sadece test çözmeye odaklanmayın. Veya sadece bildiğiniz şeylere odaklanmayın arkadaşlar. Öğrendiğiniz konuların tekrar etmek çok önemli zihninizde kalabilmesi için. Altıncı olarak da bunu daha önce de biraz aslında bahsettim. Matematik ve AYT fiziğin sayısal konularında, yani aşırı sayısal, aşırı soru çözümü gerektiren konularında zihin haritası önermiyorum. Tabii ki yapan olabilir. Formülleri aklında tutmak isteyen tabii ki olabilir. Ama ben daha çok böyle metinli konularda öneriyorum. Mesela biyoloji, kimya, AYT fiziğin son konuları, mesela modern fizik falan filan o kısımlar. Tyt fizik olabilir. Mesela şey olabilir. TM'ciyseniz sosyalde kullanabilirsiniz. Tabii ki biraz daha uzun olacaktır AYT konularına göre ama bunlar benim tavsiyelerim. Siz uygulayın. Belki sizin işinize yarar matematikte veya AYT fiziğin çok aşırı sayısal konularında. Siz bilirsiniz. Ben bunu tavsiye ediyorum. Yedinci ve en önemlisi, zaman kaybı olarak görmeyin. Çünkü şimdi ben zihin haritası yaparken aslında az çok gördüğünüz ne yaptığımı. Önce okudum, sonra yazdım bir kere. Yani bir kaynaktan iki kere çalışmış oldum o konuyu. Siz iki kaynak kullandığınızda 4 kere çalışacaksınız. 3 kaynak kullandığınızda 6 kere, 4 kaynak kullandığınızda 8 kere o konuyu çalışmış olacaksınız. Bir konuyu halletmek için bu müthiş bir şey. Bunu lütfen unutmayın.
Bunları göz ardı etmeyin. Böyle mesela belki video izlemekten 1-2 saat daha fazla zamanınızı alır ama çok kalıcı bir anlatım olur. Tabii ki sonrasında tekrarlarınızı yaparsanız çok kalıcı olur. Bunu da ekleyeyim. Hani sadece bunları yapmak yeterli değil. Mutlaka 2-3 haftada bir tekrar etmeniz gerekiyor. Bu tekrar konusunda ufak bir şey söylemek istiyorum. Sadece zihin haritası olarak değil, yani böyle düşünmeyin. Herhangi bir yerden çıkardığınız notlarınızı da sürekli tekrar etmeniz gerekiyor. Bu yüzden bunu sadece bunun için söylemiyorum. Tekrarın sizin çalışmalarınızda en önemli yerde olması gerektiğini düşünüyorum. Ben bu şekilde kazandım diyebilirim arkadaşlar. 8. olarak da zihin haritasının şöyle bir avantajı var arkadaşlar. Tek sayfada olması. Tek sayfada olduğu için taşıması kolay, okuması kolay. Yani okuması maksimum 15 dakikayı falan olur yani. Herhalde daha fazla almaz. Taşıması da tabii ki bir kağıt ne kadar zor taşınabilir. Yani bir defterden, bir bilgisayardan, bir telefondan bahsetmiyorum. Belki yani cebinize koyduğunuz telefondan daha kolay taşıyabilirsiniz bir kağıdı. Bu yüzden de ben zihin haritası yapmanın çok avantajlı olduğunu düşünüyorum diğer tekrar yöntemlerine kıyasla. Arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım size etkili bir şekilde anlatabilmişimdir. Özellikle bir önceki videom çok önemli. Lütfen onu izleyin, izlemediyseniz eğer. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi çalışmalar.